Birçok farklı katmanın kendi arasında kullandığı dil olan veriyi kullanarak çok farklı eser hayata geçirme şansı elde ettik. Özellikle on yılda şunu çok iyi fark ettik ki ekip olarak sanat ne zaman kamusal alanda herkese, her yaşa, her arka plana, her kültüre ulaştığı zaman sanat sadece egosentrik bir deneyim değil, insanlığa, topluluğa ve birçok kuruma, kuruluşa, bilime ve birçok farklı alana destek olabildiğini fark ettik. Ve bunu yaparken fark ederseniz sadece müzeye sanatı değil, galeriye değil, bir hastaneye belki ümit olması için, bir okula ilham vermesi için, belki sanatı hiç beklemediğimiz yerlerde gördüğümüz zaman aslında değişimin çok farklı olduğunu fark ettik. Ve bu son on yılda özellikle dijital sanatın, dijital sanat özellikle belki de alanında öncüsü olduğum yapay zeka ve veriyle kullanıldığı zaman uzun yıllar boyunca sanat dünyasından çok da e, hakim olunmadığı ve bu alanın çok da tanımlanmadığı bir dönemden de geçtik. Ve o dönemin sonunda belki de yapay zeka ile beraber son on yılda tamamen yepyeni bir insan ve makine arasında bir bağ kurmaya başardık. Ve sanıyorum ekibimizle beraber bu son on yılda yaptığımız eserler her zaman hem verinin nereden geldiğini gösteren, hiçbir zaman etik dışı bir veri kullanmadan ve son dönemde de sadece doğaya zarar vermeyen enerji kullanarak ürettiğimiz olduğumuz için sanıyorum son dönemde ciddi bir e, hem pozitif anlamda etki aldık, hem dünyanın farklı şehirlerinde eserlerimizi gösterme şansı elde ettik. Bu öyle bir süreç ki sanıyorum yapay zekayı önümüzdeki belki beş yıl içerisinde sadece sanat değil, teknoloji değil, özellikle medikal alanda da arka arkaya kanserden Alzheimer'a daha farklı birçok alanda değiştiğini göreceğiz. Çok iyi biliyoruz ki geçtiğimiz yıl Nobel ödülü alan ilk defa yapay zeka modeli iki yüz milyondan fazla protein, protein dönüşümünün bulan ekibe verildi. İlk defa. Ve tahmin ediyorum ki bu dönem bundan yüz sene sonra belki geri baktığımız zaman çok farklı, umuyorum iyi olarak anılacak hatıralar bırakmak için iş yaptığımızı hatırlatmak istedim. Ve geçtiğimiz yıl çok enteresan bir şey daha yaşadık. Dünyanın belki de en önemli müzelerinden biri olan MoMA, New York'taki müzede ilk defa bir yapay zeka sanat eseri iki yüz yıllık müzenin kalıcı koleksiyonuna girdi. Ve burada şunu fark ettik ki bir kere müze iki yüz yılda ilk defa üç milyondan fazla izleyiciye sahiplik etti. Ve bu eserin yukarıda bulunan kamera sayesinde otuz sekiz dakikalık ortalama izleyiciyle aslında bu alanın sadece yeni bir sanat eseri değil, kurumlara da destek kattığını ve dünya çapında da kişilerin burayı gezdiğini fark ettik. Fakat şöyle bir gerçeklik var.
Dünyada MoMA'dan çok fazla yok. Guggenheim'dan çok fazla yok. Pompidou'dan çok fazla yok. Ve bir sanatçı olarak, egosantrik olarak sadece benim için değil, birçok sanatçının da bu alanda hayal kurabilmesi için bu alanında bir müzeye ihtiyacı olduğunu düşündük. Ve böylelikle Efsun'la beraber iki yıl önce bir müze fikriyle aslında yolculuğumuza başladık. Eylül ayında belki görmüş olabilirsiniz, L A Times'da e, projemizi ortaya çıkardık. Fakat bu müze projesini sadece öylesine bir müze olarak hayal etmedik. Özellikle bu müzenin içerisinde ve hayalinin temelini oluşturan şeyin de etik olmasını, insan ve makine arasındaki ilişkinin çok kıymetli olduğunu, asla makinenin insandan yaratıcılığı alıp bizi yalnız bırakan bir dünyayı da hayal etmedik. Ve bunu yapabilmek için çok çalıştık. Özellikle tabii yapay zeka alanı Amerika'da bambaşka, Avrupa'da bambaşka, ülkemizde bambaşka şekilde ölçekleniyor, anlaşılıyor. Üretim hızı her an yepyeni yapay zeka modelleriyle, mesela şöyle düşünebiliriz. Bir sanatçı eğer bir e, pigment, bir fırça ve bir tuvalle hayallerin hep değiştiği ama aracın hep aynı kaldığı bir gelecek düşünelim. Ama yapay zeka alanında her sabah yeni bir sabah. Her sabah yeni bir ölçekte, yeni bir fırça, yeni bir pigment, yeni bir kanvas ortaya çıkıyor. Böyle bir gelecekte yeni bir sanat alanı da ortaya çıkıyor. İşte Dataland'in hayalini kurduğumuz dünyada acaba bu yeni bir sanat alanında ortaya çıkarabilir miyiz sorusuyla ortaya çıktı. Ve burada umuyorum hep beraber Kasım ayında sene, bu senenin sonunda Los Angeles'ı sizi ağırlamak çok isteriz. Ve umuyorum bir gün ülkemizde de bu e, hayalin farklı bir versiyonu yaşayacağımıza eminim. Ama belki de bugün anlamını kılan arkasındaki hatıranın özellikle bugün e, biraz önce konuşmuş olduğumuz İngilizce Large Natural Model, Türkçe Büyük Doğa Modeli'nin biraz hikayesi anlatmak istiyorum. İki sene önce özellikle acaba dünyanın özellikle büyük dil modellerinin, işte bildiğimiz üzere ChatGPT, Gemini, Claude ve birçok şu an arka arkaya yapay zeka modelleri insanlığın asistanı olmaya çalışıyor. Fakat bu yapay zeka modellerinin temeli genelde asistanlık ve temel düzeyde mantık ve kolay yoldan belki de bizlere yardımcı olmak isteyen asistanlar. Bir sanatçı olarak bu modellere baktığım zaman bir şeyi fark ettim ki hiçbiri gerçekten doğayı anlamıyor. Ve benim için ve bizim için umuyorum doğa hepimizin en önemli, en ilham veren, yaşayan kavramı. Ve dedik ki acaba biz buna örnek olmak adına böyle bir yapay zeka modeli ortaya çıkarabilir miyiz? İlk yolculuğumuzu başlatmak için asla bu yapay zeka içerisine etik olmayan veri girmesin dedik. Ve özellikle dünyada yapay zekadan önce farklı alanlarda doğada veri toplayan kurumlarla tek tek bir buçuk yıl boyunca el sıkışarak yarım milyardan fazla veriye ulaştık.
Ve burada şunu öğrendik ki dünyada çok az kurum gerçekten büyük veriyi kullanabiliyor. Ve bu yüzden aslında yapay zeka ağları bu alanda uzmanlaşmamışlar. Ve bir diğer e, anlamlı katkı da tabii acaba dedik, üzerine bu verinin daha katlamak için ve eklemek için biz de daha fazla veri kullanabilir miyiz dedik. Yağmur ormanları bildiğimiz üzere dünyanın akciğerleri ve maalesef çok hızlı bir şekilde zarar gören, yok olan yerlerden biri. Geçtiğimiz yıl Dünya Ekonomi Forumu'nda da hatta Hakan Bey'le tam tanıştığımız döneme denk geliyor. E, bu projenin bir versiyonunu nabız almak ve gerçekliğini ölçmek adına dünya liderlerine sunma şansı elde ettik. Ve sağ olsun Google ekibi de o günden beri bizlere doğaya asla zarar vermeyen, sadece yenilenebilir enerji kullanarak dünyanın belki en hızlı yapay zekası değil ama biliyoruz ki dünyanın iyi bir yapay zekası, doğaya zarar vermeyen bir altyapı kurduk. Ve bir teşekkür de Jensen Huang'a, Nvidia'nın C E O'su, hem kolektörümüz ve yine bu veriyi kullanarak bugün burada sizin deneyimleme şansı elde edeceğiniz temelini yarım milyardan fazla veriyi kullanarak ve burada gördüğünüz hiçbir imge gerçek değil. Burada gördüğünüz bu model, buradaki görseller gerçeğe çok yakın, niyeti bilimsel araştırma olan, doğayı değiştirmek ve yok etmek olmayan, doğayı anlamak için yeni bir yaşayan ansiklopedi hayaliyle yola çıktık. Burada tabii ki sadece verilere ulaşmak değil, aynı zamanda Hakan Bey'le muazzam bir toplantıyla tam o, da, o dönemde peki bunu niye Türkiye'nin de içerisinde olduğu dünyanın ilk örneğini bu verileri daha da kapsamlı yapmak adına yola çıkmayalım diye konuşmak istiyorum. Ve tekrar, tek değer, tekrar değerli destekleriyle muazzam bir başlangıçla beraber Büyük Türkiye modelini hayal ettik. Bu projeyle amacımız doğaya dair verileri işleyerek akademisyenler, araştırmacılar, sanatçılar ve doğa severler için etkileşimli bir yaşayan ansiklopedi oluşturmak. Ve bugün anlamını oluşturan araştırmacılar, doğa tutkunları ve sanatseverler için ülkemiz doğal yaşamına ilişkin geniş çaplı bir kaynak oluşturmayı hedefleyen proje kapsamında Türkiye genelinde otuz üç milli parkta kaydedilen ses ve görüntüleri akademik çalışmalarla bir araya getirerek zengin bir veri tabanı oluşturmaya karar verdik. İsterseniz çok kısaca şu videoya bakabiliriz. Ve burada bu arada gördüğümüz gibi tüm noktalara tek tek MEXT ekibinin de değerli ekiple beraber yola çıkarak muazzam bir yolculuk ortaya çıkardık. Ve tekrar Hakan Bey ve ilk toplantı ve MEXT ekibine bu hayali gerçekleştirmek için çok çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir video göstermek istiyorum.
Özellikle tekrar hatırlatmak için rakamları bir kere daha görmek istersek bu muazzam bir veri yığını, yaklaşık yarım petabaytlık çok ciddi bir veriden bahsediyoruz. Ve dünyada ilk defa bir ülke kendi verisini açık kaynaklı olarak sadece yapay zeka değil, veri bilimi alanında ileri götürmek istediği bir hayal olan kişilere de hediye etmiş oluyor. Bu gerçekten de eğer bu alanda e, araştıran kişiler varsa eminim e, ne kadar kıymetli bir veri yığını olduğunu, ben bir araştırmacı olarak verinin ne kadar kıymetli ve zor bulunduğunu ve temizlenme sürecini bilen biri olarak muazzam bir süreçten bahsettiğimizi hatırlatmak istiyorum. Ve bugün sizlere bir sürprizimiz daha var. Bu e, sunumun sonunda e, size göre sağınızda üç tane enstalasyon şeklinde bu hayali sadece konuşmuyoruz, deneyimlemede şansı elde ediyoruz. İlk versiyonu kesinlikle bitmiş demiyoruz ama Türkçe konuşabildiğiniz, bu verilerin bir kısmını çoktan öğrenmiş, aklınıza doğayla ilgili yaratıcı, akademik, bilimsel soruları sorabileceğinizde burada bir örneğimiz var. E, eminim önümüzdeki aylarda çok daha iyi bir hale gelecek. Ama çok kısa sürede bunu yapabiliyor olmak da bu projenin ne kadar disiplinli, ne kadar odaklı ve hızlı olduğunu da bahsetmek istiyorum. Yaşayan Ansiklopedi projesi üç etkileşim modu sunar. Araştırma modunda ayrıntılı ekosistemlerle derinlemesine araştırma yapılabilir. Gerçek zamanlı hava simülasyonları keşfedilebilir ve çevresel verilerle etkileşime girebilirsiniz. Oluşturma modunda biraz önce gösterdiğim o yapay zeka ağını burada görmüştük. Metin sistem istemlerine dayalı olarak flora, fauna, mantarların bilimsel olarak doğru ve sanatsal olarak görüntülerine ulaşabilirsiniz. Rüya modu ise gelişen manzaralar, görseller ve doğa sesleri arasında meditatif bir yolculuk sunar, doğadan ilham alan sakinlik ve bağlantı için bir alan yaratır. Bugün aynı zamanda bu kaynakları da göstermek istiyorum. Bu gördüğümüz şu anda e, kısa bir teaserımız. Seçebiliriz.
Bir kere daha etik süreci hatırlatmak adına projemizde çalışan, özellikle verilerine tek tek anlamaya çalıştığımız, birden farklı kaynağı bir araya getirmeye çalıştığımız, belki de dediğim gibi dünyadaki ilk versiyonu için büyük bir hamle aslında veri hamlesi olarak düşünebiliriz. Yine ekibimizde yüz elliden fazla kişinin olduğunu, tek tek herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda ekibim otuz kişi beraber, Efsun'la beraber, e, Maurice de burada beraber çok ciddi bir ekip olarak hem Türkiye'de hem dünyada bu büyük veriyle dünyanın ilk örneğini yapmaya çalışıyoruz. E, umuyorum bu sunum sonrasında beraber burada olacağım. Sizlere de aynı zamanda cevap vermek isterim. Sorularınız varsa tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu yapay zeka modelinin amacı doğayı anlamak, doğanın sesi olabilmek. Doğayı değiştirmek, yok etmek değil, doğanın alternatifini bulmak da değil. Gerçek ve dürüst niyetle dünyanın en önemli, hayatımızın en önemli kaynağı doğayı ülkemiz içinde, özellikle tarımın, belki de bilim alanında, sanat alanında umuyorum ilham olabilmesi için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak e, dünyanın belki de güzel haberi de paylaşmak istiyorum. Bu alanda en etik ve doğaya zarar vermeyen bir doğa modeli olduğunu da ve umuyorum dünya standartlarının üstünde Türkiye'den ve dünyada ilk versiyon olan bu projeyi burada dünyanın en güzel şehrinde sizlerle paylaştığım için onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Teşekkür ediyorum.